Biliyor musun kızımın başına neler geldi? Biliyor musun ben kızımın nerede olduğunu bile bilmiyorum. Yanlış anlama. Seni suçladığımdan değil ama kurban olayım. Söyle. Anlat. Ne oldu da böyle oldu? Sen biliyorsun. Bir sen biliyorsun. Bir o. Bir Allah. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Ne olur söyle. Neden yaptı bu deliliği? Neden aldı götürdü seni? Bir şey olmuş olmalı. Bir sebebi olmalı. Allah aşkına. Sana yalvarırım. Söyle. Yalvarırım, bir şey söyle bana. Sen korkuyor musun? Kimden? Niye korkuyorsun?
Ne oluyor anne? Hayırdır? Ben de diyorum ki annem bana küsmüştür. Almıştır başını gitmiştir. Ama burada damadıyla ne kaynatıyorsa gizli saklı. Hayırdır? Ne oluyor sana?
Yok bir şey. Yok bir şey. Senin kızın. Kızın o senin. Yapmaz. Senin kızın kötülük yapmaz.